Hemen konuklarımı davet edeceğim. Sevgili seyirciler, e, konuklarım Tülay Emre Koç geliyor. Niçin buradalar? E, Tülay Koç, e, herkes, ben hep söylüyorum, insan doğarken anne babasını seçemiyor. E, Tülay Koç öyle bir ailede dünyaya geliyor ki bir tarafta maddi imkansızlıklar ama en önemlisi bir ailede, olma, ailede olmaması gereken şefkatsizlik var. E, iki bin üç yılında doğan kardeşi tam bir aylıkken yurda veriliyor. E, bugün artık kocaman bir delikanlı, onu aramak istiyorum dedi. Buyursunlar.
Merhabalar Esra
Hoş
Merhabalar Esra
Hanım.
geldin, nasılsın?
Hanım, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim. İyi misin? Ne kadar güzel bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Buyurun lütfen, hoş geldiniz
Teşekkür ederim.
Hoş
O sizin
Emre.
bulduk.
güzelliğiniz.
Teşekkür ederim.
E, eşiniz Emre Bey değil mi?
Evet.
Evet.
Kaç yıllık evlisiniz?
Üç.
Üç.
Çocuk var mı?
Hayır.
Henüz yok daha yeni.
Allah nasip eder inşallah.
İnşallah.
Amin inşallah.
Size.
İkiniz beraber yaşıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Çalışma hayatın var mı Tülay?
Ev hanımıyım.
Siz çalışıyorsunuz.
Ben çalışıyorum. Hı hı.
Ee, hayat arkadaşlığı çok önemli.
Evet.
Evet.
İnsan anne oldukta, pardon aile kurduktan sonra ve gelecekte de e, o aileye, aileye çocuk geldikten sonra bir çocuğun ne kadar kıymetli olduğunu da anlıyor.
Aynen.
Sen bugün buraya yine bir anne yüreğiyle geldin. Kardeşini aramak üzere. Ee, hangi şehirde dünyaya geldiniz Tülay?
Ee, ben kendim aslen Sakaryalıyım Esra Hanım.
Hı hı.
Ee, ben buraya kardeşimi aramaya geldim. Evlatlık olan kardeşim Recep'imi. Ee, ben size şöyle söyleyeyim. Annemle babam ayrıldığında e, şiddetli geçimsizlikten dolayı annemle babam ayrıldı. Babam biraz alkolik bir insan, yanlış anlamayın sakın. O sebepten dolayı annemle babam ayrıldığında evlatlık olan kardeşime hamileymişti gittiğinde annem. Bursa'da bu çocuğu dünyaya getiriyor. Hangi hastanede doğum yaptıysa o kadarını bilmiyorum. Doğum yaptıktan sonra e, bakamadığı için devlet bunu elinden alıyor. Bursa Osman Gazi yurduna yerleştiriyor çocuğu, kardeşimi.
Hı hı.
Ondan sonra işte yurda yerleştirdikten sonra çocuğu köye bize bir, bir kağıt geliyor babamın. İkamet annemin yanında nikahları durduğu için köye kağıt geliyor. Kağıtta şunlar yazıyor: şu hastanede doğum yapılmış, Recep isminde bir oğlunuz olmuş diye, yurda verilmiş diye. Benim halam olacak kadınla babam işbirliği yapmış.
Hı hı.
Ondan sonra işte kağıdı alıyorlar. Bursa Osman Gazi yurduna gidiyorlar halamla ikisi kağıdı. Ondan sonra işte halam demiş ki babama, biz bu çocuğu almayalım, nasıl olsa hanım seni bırakıp gitti. Biz bu çocuğu evlatlık verelim.
Hı hı.
Ona iyi bir aile isteyen olursa verelim gitsin demiş. Hani nasıl olsa bakıl, bakamayız. Hanım seni bırakıp gitti. Bunlar ikisi işbirliği yapıyor. Onlar tekrardan yurt Bursa tarafından geldikten sonra, imzayı verdikten sonra Esra Hanım, bunlar bize diyorlar ki halam, amcam, e, çocuk orada büyüyor. Çocuk büyüdükten sonra, biraz yetiştikten sonra biz onu alacağız. Gene burada işimizde büyüyeceğiz. Bunlar bizi böyle kandırdılar.
Ondan sonra yedi sekiz yıl önce e, benim annem kayıp, e, kayıp annemin ara...
Onu da hemen seyircilerimize söyleyeyim mi?
Hı hı.
Şimdi e, biz dünyaya gelen iki bin üç yılında dünyaya gelip Bursa Osman Gazi yurduna verilmiş olan Recep'i arıyoruz.
Evet.
Ee, Zeynep Dalga ve İrfan Dalga'nın evliliğinden dünyaya geliyor Recep ve Tülay ablası burada.
Evet.
Ee, annenle babanın arasındaki problemlerde annen kardeşini verdikten sonra bir anda ortadan kayıp mı oluyor?
Recep yurda verildikten sonra biz kendi imkanlarımızla annemizi tekrardan arıyoruz ya, kayıp ya annem.
Evet.
Sonradan işte tekrardan kendi imkanlarımızla biz annemi ararken annemi tekrardan buldular büyükler, hal, halamın kızı, onun ismi de Tülay.
Hı hı.
Annemi buldular, getirdiler. O sırada ben anneme e, böyle böyle dedim, Recep nerede anne dedim.
Hı hı.
Recep'i dedi elimden aldılar dedi, kızım dedi bakamadığım için dedi yurda ver. Esnada beyin travması geçirmiş annem bulduklarını getirdiğinde. Annem bizi tanımıyordu. Bu beyin travması yani unutkanlık Azrail'e girmiş.
Ha, Alzheimer.
Doktora götür ha, doktora götürdük, ilaçlar kullandı. Biraz kendini toparlamaya başladı. Babam da o sırada dedim ya babam biraz alkolik bir insan. İçip içip annemi dövüyor sürekli. Kadın da şiddete dayanamadı. O sırada bir de kadının şu yönden psikolojisi bozuldu. Yani altı tane çocuğu büyüttüm de yedinci çocuk niye elimden alındı diye yurda yerleşti diye oradan da psikolojisi bozuldu. Babam da bir yandan oradan dövdü. Hepten psikolojisi bozuldu. O zamanlar ben ortaokula gidiyordum Esra Hanım, yatılı okula. Annem okulu aradı.
Hı hı. Bu arada Sakarya'da amcanların, babanın, e, halanların olduğu yerde yaşıyor anne.
Efe, müdür bey, ha, evet. Ha ha. E, halam Elfatpaşa'da o.
Yani iki bin, şunu şunu anlıyorum.
Ha.
E, iki bin üçte kardeşine hamileyken annenle baban küsüyor.
Evet.
Annem Bursa'da Recep'i veriyor yurda.
Evet.
Sonra annen tekrar bulunuyor.
Ha ha.
Tekrar e, Sakarya'ya getiriliyor.
Evet, annem getiriliyor.
Babanla, amcanlarla, halanlarla aynı yerde.
Halam Elfatpaşa'da oturuyor. Biz köyde, Şükrü Akıncı köyünde oturuyoruz.
Şük- Sakarya Şükrü Akıncı köyündesiniz.
Evet.
Köye tekrar geliyor kardeşinden sonra.
Hı hı, evet.
Yani kaybolduğu yer annenin, e, babanın yanı mı?
Evet. Kayboldu. Ee, annem her bulunmasında Bursa'dan bulup, bulup getiriliyor.
Tamam, Bursa'dan, yani en son kaybolduğu yer Sakarya.
Sakarya'dan. Hı hı, aynen Sakarya'dan Sakarya'dan Bursa'ya gitti.
Kimin yanı?
Kendi memleketine gidiyor annem.
Hı hı.
Yani annesinin memleketine gidiyor. Annesinin memleketinden bulunuyor.
Onu anladım.
Hı hı.
Sonra tekrar kocasına senin yanına geri dönüyor.
Evet. Hı hı.
Kaybolduğu yer yine Sakarya mı oluyor?
Evet.
Sakarya'dan Bursa'ya gidiyor.
Sakarya.
Tamam. Nereden kayboldu annen?
Sakarya'dan.
Heh, tamam. Sakarya'da babanla, amcanlar falan vesaire.
Evet. Hı hı.
Sen de yatılı okuldasın. Annen de Sakarya'da. Sana ne diyor?
Hı hı. Okul aradı işte, okul müdürü yanıma çağırdı, dedi kızım dedi Tülay dedi e, telefonda dedi annen var dedi, annen seninle konuşmak istiyor dedi.
Hemen gittim, e, a, e, telefona baktım annem, efendim anne dedim. Kızım dedi bu hafta gelecek misin dedi. Evet anne geleceğim dedim. Seni çok özledim zaten dedim. Bir gittim ki köye annem yok. Ondan sonra amcama sordum.
Hı hı.
Dedim ki annem annem nerede dedim.
Nerede?
Gene dedi baban dedi içti içti dün akşam dedi anneni dövdü dedi. Annen de dedi gece dedi bir yarısı dedi çekip gitmiş dedi. Ben de görmedim dedi giderken dedi.
Hı hı.
O zamandan beri gidiş o gidiş bir daha da ulaşamadık anneme.
Tam tarihi hatırlıyor musun?
Ee, on dokuz yıl önce.
Hı hı.
Ha, ondan sonra işte o zamandan gene ulaşamadık son gitmesinde. Ondan sonra işte biz kendi ben kendi ablamla kayıp başvurusu yapıldı.
Kayıp başvurusu yapıldı mı mesela?
Ne jandarması kaldı, ne karakolu kaldı, ne jandarma, ne polis. Ondan sonra işte üç...
Sadece şunu öğrenmek istiyorum. Annen iki bin üç yılında e, bir gece önce gene baban onu dövüyor.
Evet.
Amcan diyor ki gene onu baban dövdü, annen çekti gitti diyor.
Evet.
Sonra bir daha annen Zeynep'i bu dünyada gören oldu mu?
Birkaç sene kendi aracımızla annemin memleketine gittik, Bursa'ya. Bu Ulu Cami etrafı, e, kent meydanında e, bir tane e, kadın sığınma evi altı parmak diye geçiyor. Orada annemin kaldığını söylüyorlar.
Böyle bir bilgi geldi size.
Ha. Evet, e, o, e, burada kaldı dediler. üç beş üç dört sene falan burada kaldı dediler anneniz dediler.
Hı hı.
Orada kadın sığınma evinde kalan bir tane birkaç tane kadın anneme laf mı söyledi, ne yaptı? Benim annem de laf alın, ay, lafa gelemez, üzülür yani.
Anladım. Yani bu hani arada şöyle bir bilinmezlik var. Şimdi annen hayatta mı değil mi?
Ha. Şu an hayatta mı değil mi o kadarını ben de bilemiyorum Esra Hanım.
Bilmiyorsun. Hı hı.
Kütükte sağ çıkıyor bu.
Hı?
Kütükte sağ çıkıyor.
Kütükte sağ çıkıyor ama annenin hayatta olduğuna dair işte e, ne bileyim bir sağlık kaydı, e, eğer sokaktaysa bir polis kaydı, eğer bir evlilik yaptıysa nüfus kayıtlarında bir soyadı gibi değişim gibi durumlar var mı?
Yok. Bu ikamet babamın yanında gözüküyor, oturuyor gözüküyor.
Hiçbir şey yok.
Ee, nikahta duruyor. Annem zaten evlenemez. İmam nikahında birisiyle yaşayabilirse yaşar ama
Çocuk bile doğurmuş olsa çocuk kaydı olur.
tabii.
Bir şekilde isim kaydı olur. Yani şöyle söylüyoruz, bir insanın hayatta varlığını gösteren e, şeyler vardır. İşte yeni bir yere gidip yaşadığınızda ikamet ikametgah alırsınız, orada kayıt yaparsınız.
Aynen.
İşte oy verirsiniz, hastaneye gidersiniz, sağlık kontrolleri yaparsınız. Çünkü size verilmiş bir T C kimlik numarası var.
Aynen. Evet.
Tüm yapacağınız işlemler bir şekilde bir yerde kayıt altına alınır.
Aynen.
E, annen konusuna da gelmek istiyorum. Zeynep Dalgın'ın da fotoğrafı ekranda sevgili seyirciler. Sakarya'da ne köyüydü?
Şükrü Akıncı Köyü.
Şükrü Akıncı köyünde iki bin ve iki bin üçlü yıllarda yaşamış olduğu söyleniyor. Ama bizim bu konudaki önceliğimiz sevgili seyirciler, Ee, Zeynep Dalga ve İrfan Dalga'dan dünyaya gelen Recep'i arıyoruz. Ee, kendisi e, bir aylıkken Bursa'daki Osman Gazi yurduna veriliyor. Ee, sonrasında da hayatı orada sürüyor. Ee, Zeynep Hanım İrfan Bey'le evliliğine bir şekilde devam ediyor. Fakat sonrasında ortadan kayboluyor. Ee, o bölgede yaşayanlar, köyde yaşayanlar, o dönemki hikayeyi hatırlayanlar, bilenler, Zeynep Hanım'ın ne başına ne geldiğini bilenler eminim yayına bağlanacaktır. Ama en önemlisi e, İrfan Dalga, belki baban bu konuyla ilgili bir şey söyler.
Sözünüzü kestim Esra Hanım. Bir şey sorabilir miyim?
Sana söylemesi var mı, açıklaması?
Ee, sözünüzü kes, kestim Esra Hanım. Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bir tane.
Ee, iki bin dokuz, iki bin dokuz tarihlerinde annem kimlik çıkarmış Bursa'dan. Babam diyor ki, e, baba annenin diyor ikameti diyor benim yanımda diyor, kimlik çıkaramaz diyor. Yani siz benden büyük bir insansınız.
Hı hı.
E, ha, e, kimlik çıkaramaz mı Bursa'da?
Tülay, onu da araştıracağım.
Nasıl çıkaramaz? Ve çıkarmış, kimlik çıkarmış annem iki bin dokuz tarihlerinde.
Yok, çıkartabilir.
Fakat bu kimlikten yararlanmamış. Ne bir doktora gitmiş, ne bir hastaneye gitmiş. Yani nasıl oluyor bu anlamadım ben. Yani
Yani bu konuyu da mesela annen konusunu da bence ayrıyeten bir ele alalım. Yani onu da konuşalım ama ben mesela şunu da merak ediyorum. Baban Zeynep annenle ilgili, karısıyla ilgili ne diyor?
babam diyor ki bana karı lazım değil bu saatten sonra diyor.
Hayır, o zaman benim annem nerede? Sen benim annemi nasıl kovdun, nasıl gönderdin, yine ne yaptın diye bir soru sordu.
Dedim ki babama es konuştuk. Dedim ki yani seksen bir ilde annem yoksa memleketine gidiyoruz, annem yok. Yani gidiyoruz yok, niye gelmiyorsun?
Kayıp başvurusu var mı?
Şimdi
Yani kadını öldü.
Mesela baban demiş mi ben eşimden yıllardır haber alamıyorum.
kayıp başvurusu yapıldı mı kaybolduğu zaman?
Yapıldı.
Yapın.
seksen bir ilde kara, arama kararı çıkarttırdım Esra Hanım.
Hayır, o ilk zaman ve sonrasında da. Senin de şu anda yapılmış bir kayıp başvurun var değil mi?
Aynen.
Peki anneannen hayatta mı?
Anneannem öleli seneler oldu.
Deden?
Dede, de, dedesi, baba, kendi babası Almanya'daydı. O da dört beş yıl oldu öleli.
Teyzelerin var mı? Dayıların var mı?
İki, iki, ta, iki tane teyzem var. Anneler bir, babalar ayrı. İkisi de Bursa'da oturuyor. Dayılarım Almanya'da oturuyor.
Onlardan mesela normalde bir haber gelir, onlarla iletişim kurar.
Ee, dayımlar Almanya'da. Onlar da kayıp olduğunu duymuş annemlerin. Onlar da diyor biz bu tarafa baktık hiç bu tarafta görünmüyor annen diyorlar.
Yok.
Teyzemler Bursa'da oturuyor. Ben teyzemleri daha beş altı senedir tanıyorum. Teyzem diyor kendisi ben sizden du- sizden duyuyorum daha annenizin kayıp olduğunu diyor.
Kayıp olduğunu.
Ama diyor bu tarafta diyor bir söylenti oldu diyor. Zeynep bu Zeynep buralara geldi demişler teyzeme.
Ne gibi? Hı hı.
O da demiş ben niye ben nasıl yani demiş, nasıl buraya gelebilir demiş. Anne, e, gördük e, yukarıda demiş bir tane.
Tülay, mesela söylentileri hiçbir zaman umursamayacaksın.
Heh. Evet.
Ben gördüm, şu zaman gördüm, şu saatte gördüm, şurada gördüm, beraberdik. Mesela hep net cümleler önemli. Şunu söyleyebilir miyiz? iki bin üç yılından beri annen Zeynep Dalga'yı canlı canlı gören bir kişi sana ben senin anneni biliyorum, annen şurada yaşıyor diyebilir mi?
Hı hı.
İşte biz sekiz on dokuz sene öncesi biz Bursa'ya gittik. Bu kent meydanında e, Uluca.
Aşkım meydanları unut. Sana ben anneni şurada gördüm, şurada yaşadı diyen biri oldu mu?
Yok.
Ya da gel seni annene götüreyim diyen biri oldu mu?
Bursa tarafından mı? Kendi memleket.
Evet, hiç fark etmez.
Yok. Aa.
Sakarya, Bursa, seksen bir il, seksen iki il hiç önemli değil.
Yok, öyle bir hiç haber gelmedi. Çok adres bıraktık, numaralarımızı bıraktık ama bir Allah'ın kulu da arayıp...
Tamam. Yani böyle e, Emre de anlıyordur beni, böyle afaki, havada, duyulmuş, görülmüş.
Hı hı.
Bak söylentiyle hiç işimiz yok. Bizim bir gerçekle işimiz var. Bir gerçek şu ki Zeynep Dalga nerede?
İşte nerede? Ben de onu...
Ha, Zeynep Dalga hayatta mı? Zeynep Dalga'nın başına ne geldi? Zeynep Dalga'yı şu anda gören, tanıyan, bilenler, belki onunla hayat kuran biri olabilir. Bak yirmi iki yıldan bahsediyoruz.
Evet.
Yani koca yirmi iki yıl. Nereye gitse orada bir hayat kurar, onun bir dünyası olur ve onu tanıyan insanlar olur.
Babama şunu da sordum Esra Hanım, bak bu, anneme dedim bir şey mi yaptın? Yani affedersin kestin mi, attın mı, biçtin mi, yani başına bir iş mi geldi? Babam yemin şart ediyor, ben öyle bir şey yapsam ben içeri girerim diyor.
Hı hı.
E ne oldu yani bu kadın seksen bir ilde ne bir izi var ne bir kokusu var.
Bir tek amcanın tek bir cümlesi var. Hangi amcandı bunu söyleyen?
Nasıl?
Dün e, baban onu yine dövdü, annen kayıplara karıştı.
Evet.
Hangi amcan söyledi bunu?
E, kendi babamın kardeşi.
Adı ne amcanın?
Pıtık ama öldü.
Ha, o da rahmetli oldu. Nur içinde yatsın.
Ha, rahmetli oldu. Be, e,
Yengem vardır. O, o da söz hakkını kullanır.
yok yengem yok, amcam bekar. Ha.
Şimdi biz Recep'e dönelim.
Evet.
Sen Recep'i hiç görmedin.
Görmedim.
Ee, şimdi niye arıyorsun?
Niye arıyorum Esra Hanım? Sebebi nedir biliyor musun? Ee, bize neden yalan söylediler? Yani e, kardeşiniz büyüyünce getireceğiz. Biraz orada yani büyüsün. E, biraz orada serpilsin. Getireceğiz, bizim içimizde büyüyeceğiz. Ondan sonra aradan birazcık zaman geçince ben neden evlatlık verildiğini duyuyorum. Benim kardeşimin suçu nedir?
Siz yedi kardeşsiniz toplamda.
Recep'le beraber yedi.
Hı hı.
Recep aramızda yok ya şu an. Şu an beş kız bir oğlanyız.
E, hepiniz birbirinize bağlı mısınız?
Biz biraz aramızda öyle dargınlık olsa da hani abla kardeş arasında hani bugün küsüz yarın dargın barışılıyor.
Her şey olabilir. Onlar da senin kadar en küçük kardeşiniz Recep'i merak ediyor mu diğer kardeşleri de?
Onlar da merak ediyor. Onlar da yani üzgün bir durumda. Kim ister Esra Hanım evlatlık verilmesini kardeşinin?
Ya kim kardeşinden ayrı olmak ister?
Bir de bize neden yalan söylenildi? Ben bunu merak ediyorum. Kardeşiniz yurtta büyüyor ve sonradan getireceğiz, içimizde büyüyeceğiz. Ben yedi sekiz sene öncesi neden savcılıktan evlatlık verildiğini öğreniyorum. Benim suçum ne, kardeşimin suçu ne? Babam demesi gerekiyordu Esra Hanım. E, yurda gitmişler madem halamla. Çocuk biraz burada büyüsün, serpilsin. Babam da biraz kafamı toparlayayım, biraz çocuk burada büyüsün.
Hı hı.
Ben bunu alacağım buradan deseydi niye oraya imza veriyor?
O da evlatlık verilmesine izin vermiş.
İzin vermiş, iyi bir aile, iyi bir aile çıkarsa verin evlatlık demiş. Babamın burada suçu var. Halam niye onun aklını karıştırdı? Halamda da suçu var, babamda da suçu var. Niye benim kardeşim evlatlık gidiyor? Ne, ne suçu ne?
Siz bu kadar bir şekilde kendi yağınızda kavrulurken o çocuğa bakılmayacak mıydı?
Evet, ben yavan ekmek yiyorsam o da yavan ekmek yerdi.
Ben zeytin ekmek yiyorsam o da zeytin ekmek yerdi. Ben de varlığı yokluğu gördüm. Biz nasıl büyüdüysek o da büyürdü. Büyümez miydi Esra Hanım şimdi?
Büyürdü tabii. Bu senin içine dokunuyor anladığım kadarıyla. Bu konuyu hep konuşuyor musunuz Emre aranızda?
Sürekli konuşuyoruz.
Sürekli konuşuyoruz. Ben kardeşimi görmek istiyorum. Sağsa hayattaysa.
Yani en doğal hakkı zaten. Yani kendimden pay biçiyorum. En doğal hakkı. Ben de evlatlık verilmişim zamanında. Ben de bilmiyorum babam kim olduğunu şu an. Sadece annemi biliyorum ve konuşuyorum zaten kendisiyle de. Yani en doğal hakkı bence. Bulunsun yani.
Ne söylemek istersin buradan kardeşine?
Görüşmek istiyorsa.
Recep'e.
Yani nasıl söyleyeyim Esra Hanım şimdi ben şunu söylemek istiyorum.
İstediğin her şeyi söyle.
Evlatlık verilse de ver, yani güzel bir aile büyüttüyse o aileye yani buradan teşekkür ederim. Hani yayına bağlanmış olsa ben onun genel rahatını bozmak istemem. Bizimle görüşmek istiyorsa ben de onunla görüşmek isterim. Ama görüşmek istemezse biz de saygı duyarım.
Tülay'cığım, e, şimdi anneler, babalar seçimler yaparlar. Bu seçimleri yaparken e, diğer çocuklara bunu sormazlar. Sanki o çocukların hiçbir söz hakkı yok gibi.
Ama şimdi Esra Hanım fikrini bilemeyiz ki.
Kardeşinin, hayır, hayır kardeşinin, tamam ama e, siz kardeşsiniz ve sizi hayat, hayat şartları dünyaya getiren kişiler ayırdı.
Sonuçta karşı taraftaki aile büyüttü. Evet.
Bu anlamda ben sanmam ki bir kardeşin diğer kardeşe, kardeşe bir kızgınlığı ya da öfkesi olsun. E, belki de o da bugüne kadar hep yalnız büyüdüğü için bir ablam olsaydı, bir kardeşim olsaydı diyebilir.
Yani bir de şunu düşünüyorum hani. Bir yani bir de şunu düşünüyorum. Şöyle bir düşüncem var. Acaba hani bizi hiç tanımıyor, beni hiç görmedi, ben onu hiç görmedim. Acaba kendisi evlatlık olduğunu, verildiğini biliyor mu? Ablaları olduğunu biliyor mu? Şu an benim ekranımda olduğumu biliyor mu? Beni görse kim zanneder?
Kim zanneder? Herhangi biri.
İşte
Siz aynı otobüste yolculuk yapsanız e, bilmezsin o insanın kim olduğunu.
tanımam ki. Bilmem nereden bileyim. Hiç görmedim, fotoğrafı yok.
E, her gün belki aynı sokakta aynı dükkanı kullanıyorsunuz, aynı marketten alışveriş yapıyorsunuz, bilemezsiniz.
Yani
Bu gerçek anca bu şekilde öğrenilebilir. Şimdi bir ihbarımız varmış. Sevgili seyirciler, Sakarya'da dünyaya gelen iki bin üç doğumlu Recep'i arıyoruz. Bugün yirmi iki yaşında kendisi. Bir aylıkken Bursa Osman Gazi yurduna evlatlık olarak veriliyor. Ablası burada, bizim bir günahımız yok. Ben kardeşimi kucaklamak istiyorum diyor. İhbarcımız telefon attığında hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Esra Hanım.
Nasılsınız?
Hayri.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Buyurun, ihbarınız kimle ilgili?
Ee, ben iki bin üç yılında kadın sığınmadaydım Bursa Altıparmak'ta.
Evet.
Ee, Zeynep doğum yaptığında o bebeği ben çok yıkadım. Yani Recep Recep diye. Zeynep böyle akli dengesi tam olan bir kadın değildi. Böyle yarım akıllı bir kadındı.
Hmm. Hı hı.
Yani çok böyle kendini ifade edebilen bir kadın değildi. Ben yıkardım işte ablası işte düğünü olacak falan böyle çok sevinirdi ben onu yıkıyorum da kendi yıkamayı falan bilmiyordu çocuğu.
Hı hı.
Sonra işte çocuk bir aylık falan oldu. Çok güzel bir bebek. Bende resimleri de var Zeynep'in kucağında ama ben Bursa'da yaşıyorum. Zeynep'e bir daha hiç denk gelmedik. Görsem tanırdım.
Hayri değil bu.
iki bin üç yılından sonra bir daha Zeynep'le hiç bir araya gelmediniz mi?
iki bin üç. Hiç görmedim Zeynep'i.
Ama Recep'in doğumunu hatırlıyorsunuz.
Evet, Recep'i doğurdu. Ee, Zübeyde doğum evinde olabilir. Yani Bursa Zübeyde doğum evinde olabilir.
Ablam değil bu.
Değil.
Recep geldiğinde yani küçük bebekken hep onu ben yıkıyordum. Orada annesi yıkayamıyordu.
Annenle aynı.
Evet.
Tamam.
Zeynep'in ve bebeğin de resmi var.
Tülay.
İlk defa görebilir kardeşini bebek halinde.
Ağlama tamam.
Sonra Zeynep'in elinden e, şeyden geldiler, çocuk yurdundan geldiler.
Tülay.
Bebeği aldılar.
Tülay.
Zeynep çok ağladı. Çok seviyordu bebeği çünkü.
Tülay.
Çok ağladı.
Hı hı.
Hiç kimseyle konuşmadı.
Ağlama.
Direkt odasına çıktı.
Ağlama.
E, eşyalarını topladı. Bir çuvala hatta topladı. Böyle çantası falan yoktu. Orayı terk etti ağlayarak.
Tülay, o dönem annene dokunmuş, kardeşine dokunmuş e, biri var ve biraz sonra e, bir fotoğraf karesi gönderecek annenle kardeşinin.
Evet. Çok güzel bir çocuktu. Evet.
Bak bu bir mucize.
Ben birazdan atıyorum.
Recep'in resmi oldu ilk defa.
Konuşmak ister misin?
İsterim.
Alo deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Tamam.
Nasılsınız ablacığım?
Teşekkür ederim canım. İnşallah kavuşursun kardeşine. Ben gördüm, ben kucağıma aldım, kucağımda uyuttum. Ee, onu annenle birlikte yıkadık.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Annen böyle çok e, akli dengesi tam bir kadın değildi. Böyle çok şeydi böyle. Hani pasif bir kadındı, ezik bir kadındı.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Hani, hani dileniyorum falan diyordu hatta oralarda.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Annemi en son ne zaman gördünüz abla?
Ben de iki bin üç yılında kadın sığınmada kalıyordum. Ben Bursa'da yaşıyorum ama şu ana kadar hiç denk gelmedi bana.
iki bin üç yılı kaç sene önce?
yirmi iki.
Sadece oradaki halini biliyorum. Zaten siz çıkar çıkmaz acaba o Recep mi dedim. Daha yayın başlamadan acaba benim bildiğim Recep mi dedim.
Hı hı.
Hani bir gün gelir de ararlar diye. Sonra anneni görünce hemen tanıdım.